Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem Baba, kaloriferler açık mı kardeşim?
Abi benim kaloriferler bozuk ya. Benim kıçım donuyor burada.
<laughs> Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2 Multiplayer'e yeni bir güncelleme geldi. Gayet de güzel oldu değil mi Cem? Bu karlı kış olayı.
Abi cidden güzel oldu. Şu manzaraya, şu kar yağışına falan bakar mısın ya?
Aynen abi. Muhteşem oldu arkadaşlar.
Abi yavaş yavaş gidelim bak. Sonra kayıp kaza
Hop şu abi, far kuralı ihlalinden 150 euro çaktılar abi.
farları mı açmamız lazım abi?
Aynen.
Ben açmayacağım kardeşim.
Abi şöyle devam edelim. <laughs> Evet. Oyuna bambaşka bir hava kattı. Özellikle yılbaşının yaklaştığını düşünürsek. Bir jest yapmışlar ya.
Aynen ama güzel olmuş abi baksana ya.
Aynen ya.
Silecekler çalışıyor mu abi senin bak?
Abi silecekler çalışıyor. Sıkıntı yok. Lapa lapa kar yağıyor.
Ya bence abi var ya çok daha güzel olmuş. Multiplayer'da şu kar olayının olması.
Abi ben çok arıyordum bunu zaten ve bu güncellemenin gelmesi beni gerçekten çok sevindirdi Cem.
Abi 1.15 versiyonu bu arada hani arkadaşlar için söyleyelim.
Hı hı, aynen.
Multiplayer'da zaten aynı siteden indirebilirsiniz. Sürekli güncelleme getiriyorlar sağ olsunlar. Sen arkada kaldın abi yine ya.
Aynen. Yok be abi, sen benim arkamdasın.
Yo ben de <laughs> sen arkadasın ama olsun abi artık.
<laughs> Abi olacak o kadar. Sıkıntı yok. Yapıştır. Eski tırcılardan kim kaldı be Cem Baba?
Abi bir sen bir ben işte ya. Gerisi yalan abi.
Değil mi? Biz seninle ne karlı yollarda ne buzlu yollarda gittik be.
Abi karlara saplandı, kazalar geçirdik falan.
Aynen abi. Karlar düşer.
<laughs> Şarkı gerçek oldu.
Düşer düşer alırım. Aynen. Hep ismini, hep ismini anarım. Kar. Hadi abi kora şekli.
<laughs> Abi <laughs> dur sen benim ismimi mi anıyorsun abi?
Hop lan dur, taklaya geleceğim. Yok abi bir dakika oğlum, ne oluyoruz lan? Brokeback Mountain mı?
<laughs> Abi bak
Sana ne lan, kimin ismini anıyorsam anıyorum taklacı.
romantik bir hava var. Ben severim böyle karlı karlı şeyleri.
Aynen abi. <laughs> Abicim yapıştırıyoruz. Bu arada kayma efekti anladığım kadarıyla yok ya.
Abi o da olmayı versin ya. Hani ben onu mazur görebiliyorum.
O da olmayı versin abi.
Sonuçta oyunun kendi şirketi yapmıyor bunu.
Aynen abi.
O yüzden olsun o kadar ya.
Ya bu adamlar gerçekten güzel işler çıkartıyorlar ya. Bu modu tasarlayan elemanlar. Buradan teşekkürlerimi sunuyoruz kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar abi.
Cemcim sen hayırdır bastın gittin kardeşim.
Dur abi ben seni bekleyeyim ya. Dur. Cidden ben ayıp ettim ama yani.
Ayıp ettin yani, bak buzlu ve karlı bir havada gidiyoruz. Senin benim yanımda gitmen lazım. Zincir atacaksın yeri geldiğinde, halat çekeceksin kardeşim.
Değil mi abi? Spin Tires'a çevireceğiz olayı.
Aynen abi, şöyle ben bir seni sollayayım.
Sen
Senin geyiğin ötmüyor galiba Cem Baba.
abi ben seni bekliyordum.
Kornaya basma kardeşim.
<laughs>
Yalnız senin korna sanki benim şeyde abi. Kokpitten çalıyormuş gibi yani.
Benim kornun öyledir abi. Havalı havalı.
Havalı korna kardeşim, sıkıntı yok. Evet Cem'cim, güzel olmuş değil mi bu mod?
Ya abi güzel hani kelime değil ya. Bayağı efsane olmuş. Arkadaşlar zaten tavsiye ediyorum. Hani bu seçimi yapabiliyorsunuz. İsterseniz kar olmadan da oynayabiliyorsunuz ama.
Ama tabii ki biz bir 10-15 bölüm karlı oynayacağız arkadaşlar. Bu yeni geldi.
Tabii ki abi.
Hem böyle yılbaşı olayına, yeni yıla giriyoruz kardeşim. 2015 sıkıntı yok.
Abi oralar karlı mı nasıl?
Oralar derken abi?
<laughs> Önümdesin ya onu diyorum.
<laughs> Evet abi, buralar karlı kardeşim. Sana ben bak şimdi kar...
Hop abi dur.
Hop bir dakika, ne iş?
Arkamdan gitmeyeyim, birden geri şey yapabiliyorsun.
Yalnız abi biz DayZ modunda oynuyoruz kardeşim. Kimse yok ortalıkta. Ne iş?
Abi kar yağdı, işler biraz yavaşladı biliyorsun yani.
Aynen olabilir abi. <laughs>
İşler yavaşladı, o yüzden pek şu aralar yoğun değiller. Ama biz abi kar kış dinlemeden biliyorsun.
Biz çalışırız abi. Biz çalışan adamız yani. Ekmeğimizin peşinde çalışıyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen öyle abi. <clears throat>
Abi şimdi bu karlar yağıyor ya. Benim aklıma ne geldi biliyor musun Cem?
Ne geldi abi?
Akdeniz akşamları.
Bir dakika. <laughs> Ne alaka?
Mindfuck oldun değil mi?
Ne alaka abi?
<laughs> Aynen. Kesker alaka kardeşim. Sıkıntı yok. İstek parça alıyoruz arkadaşlar. Radyoyu açalım zaman biz size söyleyeceğiz kardeşim.
<laughs> Ya ne gerek var?
Bir başka oluyor.
Abi. Ah beni duygulandırdın yine abi.
Hele bir de aylardan Aralık ise <laughs> bir başka.
<laughs>
İşte ben. Neyse tamam, sonunu getirmiyorum.
Abi var ya.
Sonunu getirmiyorum.
<laughs> Aynen.
Sonu sakata bağlanacak.
<laughs> Zaten ikimiz gidiyoruz burada abi, gözünü seveyim yapma.
Aynen ya.
Sen nerelerdesin abi?
Aynen abi, sıkıntıya gireceğiz. Hemen dibindeyim kardeş ya.
Dibimde misin?
Aynen. Kestirici ver gazı abi. Ver gazı oğlum, eski tırcılardan kim kaldı be?
Abi
Kamyoncu Cem.
abi kamyoncuyum, gurur duyuyorum abi.
Ben de seninle gurur duyuyorum kardeşim.
<laughs>
Hayırlı yolculuklar. Taklaya geleceksin.
Ya abi çok güzel.
Hop lan dur.
Dur ne oldu abi?
Abi sen benim arkamda değil misin ya?
Hayır önündeyim ben senin abi.
Lan ben seni arkada görüyorum, iyi mi ya?
Ya hop abi <laughs> dur dur. Çarpma dur gözünü seveyim.
<laughs>
Sen beni <laughs> harbi yalnız abi.
Evet. Çok iğrenç bir gülüş attım farkında.
Bana çarparken görüyor muydun beni abi?
Abi görüyordum. Tam arkadaydın.
Ha iyi bari. Arada sıkıntı oluyor o zaman.
Aynen.
Olsun o kadar abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Lapa lapa yağıyor. Bu arada ses modu da var.
Aynen abi. Şöyle bir dışarıdan kullanalım.
Böyle aynen.
Evet, rüzgarın uğultusunu duyuyor musun Cem?
Abi duymaz mıyım ya? Islık gibi önüme kırma abi.
Şşt. Dur dur dur.
<laughs> Önüme.
Abi ne iş, bir dakika dur.
Tamam, sıkıntı yok.
Hop. Evet, şöyle içeri doğru geçelim abi.
Motor arızası verdi ama o kadar olacak abi.
Abi taklaya getirdim seni Cem. Versin o kadar.
Ama abi rüzgarın şeyi, uğultusu.
Aynen ya, çok güzel. Arkadaşlar bir 10-15 bölüm biz böyle gideriz ya. Karlı kış modu hesabı.
Yani abi çok güzel bir değişiklik oldu ya.
Şekil olur.
Güzel bir değişiklik oldu.
Aynen böyle sanki böyle tırımın içerisinde kaloriferi açmışım abi, sıcacık. Ne güzel muhabbet ediyoruz. Dışarıda buz gibi hava var.
Değil mi abi?
Aynen.
Tırın kaloriferinin üstünde kestane pişiriyoruz falan seninle.
Yok abi, abartma istersen.
<laughs> O kadar da olmadı mı?
<laughs> Aynen. Hop ne iş abi, sen beni geçiyorsun yine.
Geçiyorum abi.
Ya bu senin arkanda bir tane de şey var. Garbarius 45.
<laughs>
Garbarius şey var abi. Senin dorseyi gösteriyor. O ne ayak?
Nasıl ya, benim dorseyi gösteriyor derken?
Senin sanki dorse ayrı bir Garbarius gibi.
Allah Allah.
Hayırdır abi sen, bir dakika. Yoksa Cem değil misin?
Abi nasıl Abi anlamaman lazımdı ya.
Yoksa sen insan değil misin?
Nasıl anladın abi?
Abi Herobrine.
Abi ben Cem'i içeriki odaya kilitledim. Orada onu besliyorum arada abi.
Abi? İstiyorum abi.
<laughs> Aynen.
Evet gördük abi. Çay partisi simülasyon.
<laughs>
<laughs> Kek partisi simülasyon.
Abi
Biliyorum yani nasıl beslediğini.
yani hep Euro Truck simülasyon olmayacak abi.
Herhalde gıda, aynen gıda zehirlenmesinden ölmüştür hocam.
<laughs>
<laughs> Abi yapıştır. Çok güzel.
Abi ne oldu? Ben seni bekleyeyim istersen biraz hız keseyim ya.
Yok yok. Yok yok, hemen dibindeyim ben seni ya.
Tamam o zaman şöyle kırayım abi.
Yani <laughs> Lag'dan çok uzak görünüyor galiba. Cem'cim biz bu modu beğendik ya.
Abi beğendik ya bu hani arkadaşlar da sevecek zaten büyük ihtimalle.
Aynen.
Biz oynarız ya.
Aynen biz oynarız. Biraz inceleme tarzında olsun istiyoruz arkadaşlar bu video. İlk video olduğu için. Öyle kaymıyor arkadaşlar. Yani
Ya şu anda arkadaşlar bende de gördü. Ben keskin bir dönüş yaptım abi.
aynen.
Hiç öyle bir kayma falan.
Tırın kayma efekti yok. Anladığım kadarıyla sadece görsel anlamda.
Ama yine de hoş olmuş abi.
Abi harika. Yani ben gerçekten çok sevdim.
Yani aynen cidden harika olmuş.
Zaten bu modu özellikle bekliyordum ben Cem. Multiplayer mod, yani kış modunu multiplayer'e bekliyordum. Ve sonunda çıktı abi. Güzel bir jest yapmışlar sağ olsunlar.
Ya bunlar zaten zamanla abi geliştirirler.
Aynen.
Bu arada şuradan sağa dönecekmişiz abi. Son anda fark ettim.
Aynen şöyle vereyim sinyalimi kardeşim. Harbiden biz DayZ modunda mı oynuyoruz? Ne iş, kimse yok ya.
Abi.
Herhalde yeni modu indiriyorlar. Bu arada 175 megabayt.
Aynen öyle bir sıkıntısı var ya. Gerçi çok da değil ama.
Çok değil ama hani 2-3 megabayt önceden biliyorsun.
Aynen. Yani birden 170 megabayta fırlaması biraz garip oldu.
Kış modu eklenince. Bir de sürüm düşürerek oynuyorduk. Artık 1.5 destekliyor.
Aynen 1.15'ti galiba değil mi abi?
Pardon pardon 1.15 S. Evet doğru diyorsun. 1.5 nereden geldi abi aklıma?
E olsun abi, o kadar olur ya.
Ya sus ya, ben <laughs> bırakacağım abi.
<laughs> Abi hop dur buradan su. Ben niye dönüşleri falan görüyorum? Abi kar benim görüşümü de şey yaptı bak.
E tabii ki canım, yani görüşümüz sıfır şu anda abi. Ceza yedin mi abi? Kitlediler mi?
Yok abi kitlemediler, geç ya. Ben burada torpilliyim.
Hop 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 bir dakika.
<laughs>
Oğlum ne iş? Harbiden kar birikintisi olmuş abi. Göremedik. Evet. Karlı kış modunun ilk kazası. Ufak kazası.
Abi.
Karlı kış modunun kazasındanım ben kardeş. <laughs> İğrenç bir espri.
<laughs> Abi yine güzel esprilerine içimizi ısıttın. <laughs>
Evet abi yine iğrenç bir espriyle.
Hava zaten soğuk abi, yapmayın.
Aynen brrr, donduk abi.
<laughs> Abi bu arada yolumuz bitmek üzere, geldik Osnabrück'e.
Aynen abi. Osnabrück'e geldik.
Bakalım şehir nasıl olmuş, biraz bakmak istiyorum ben.
Ay burada Volvo mekanı var abi. Güzel.
Abi ağaçlar maaşlar karlı karlı güzel ya, çok güzel olmuş abi.
Güzel. Hoş olmuş kardeşim. Aynen.
Hop.
Girdi mi abi ceza?
Yok abi ceza almıyorum ben ya, ben torpilliyim biliyorsun.
Harbiden ben de almadım abi. Mobese yok tamam. Bak burayı hafızaya kazıyalım Cem.
Aynen abi.
<laughs> Bir sıkıntı olursa yani şeyde beklemeyelim.
Biz aynı yere mi gideceğiz acaba seninle?
Muhtemelen Cem'cim.
Ben şuradan döndüm abi, geldim sayılır.
Aynen ben de geldim kardeşim.
Şimdi burada park etme şeyi var değil mi şimdi?
Yapıştır. Cem'cim no collision'a girdik. Sıkıntı yok. Şöyle bir park edelim bakalım tırlarımıza.
Hop.
Ne oldu abi?
Abi <laughs> tabelayı devirdim ama.
<laughs> Abi elemanlar zaten bak bizi dövecekler. Şirket çalışanları. Çeksene kardeşim tırını.
Abi.
Biz park ediyoruz burada.
Abi sen park et. Bende zaten bu olay yok. Ben son bir kez şöyle düzgün dönmeye çalışacağım.
Abi aslında burası basit ama evet biraz sıkıntı değil mi? Dorseyi morseyi çevir falan filan.
Ya ben hiç öğrenemedim abi ya.
Abi şöyle giriş yapıyorum.
Hop dur, yanlış çevirdik.
Ver gözü, ver gözü, ver gözü. Ver gözü, ver gözü. Yok abi. Biraz sağa kaydı. Şöyle yapayım.
Kardeşim dur bir ya.
Abi bir dur da bir park edelim be kardeşim. Evet, hiçbir şey görmeden ilerliyorum. Dur bakayım.
<laughs> Abi bana şu olayı biri öğretsin ya artık.
Ya ben seni görüyorum ya. O yüzden park edemiyorum ya.
Abi ben şu an...
Neyse tamam ya. Boş ver. Tamam bırak ya.
Ya bana atma suçu, park edemedim işte.
Ya bırak ya.
Yapamadım de.
Bir dakika bekle. Bak tek seferde park edeceğim.
Hadi bekliyorum, bekliyorum abi.
Bir dakika. Tamam abi bekle. Bak şimdi kardeşim. Bak bak görüyor musun? Bak bak ver gözü, ver gözü, ver gözü. Ver gözü. Evet. Delikanlı adam kokpitten park eder kardeşim. Olay bu.
Park ettin mi abi?
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Aha.
Öyle ileri geliyorsun, geri gidiyorsun.
Dur dur dur, bak ben de park edeceğim abi.
<laughs> Ondan sonra benim görüşümü kapatıyorsun. Ondan sonra niye bu böyle abi?
Abi sen onu niye oraya koydun?
<laughs>
Neyse abi ben de park ettim sayalım.
Aynen park ettin sayılıp kardeşim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Gayet güzel olmuş. Tavsiye ediyoruz bu modu oynamanızı. Biz de birkaç bölüm bu modla beraber devam edeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.